Hmm. Çok üç dört takım var. dört takım var.
Oy çok güzel.
Çok çok var çok.
Hi YouTube. Hoş geldiniz. Silah bulunca başlıyoruz videoya.
Barda, bardayım.
Hadi bakalım.
Dikkatli.
Canım dolu. Hangar dolu.
M on altım var.
Bulut atıyorum.
Adam silah.
Acele etmeyin. Daha hızlı olun.
Doç, ben Doç'a koşuyorum. Temiz mi orada Doç?
Hayır değil.
Can temiz mi?
Tamam.
Değil.
Temizse temiz söyle de dönelim.
Değil değil burası. Şey şu anda temiz.
Temiz değil hiçbir yer.
Şu anda temiz. İki kişi düşürdüm. Tamam bitti bura.
İyi tamam dönelim o zaman değil mi?
Sessiz.
Bekle.
Kanka bir daha onu yapma ya. En nefret ettiğim şey. Neyse Türkmüş, yumruklamayacağım.
Ne o?
Drop shot ya, yere atlıyorlar ya kendini.
Hmm.
Yere attı kendini, duvar arkasına geçtim, mal gibi yatıyor, çıktım vurdum.
Ne de şurada ya.
Bir şeyler bulmamız lazım. Biraz yavaş oynayalım.
Ama iyi deneme.
Ee, evlere falan mı kaçtı herkes? Nerede bu millet?
Vallahi kanka bir şey söyleyeyim mi?
Daha var. Bak gördüm.
Bayağı kalabalık daha bence.
Tamam, A K buldum.
Gazi sesi gelmiyor.
Sesim gelmiyor mu?
Bak geldi şimdi.
Geliyor. Gördüm adamı.
Telefonum çalmış. Öyle.
Hadi can basacak bir şey vermen lazım.
Çok ince vurdum valla.
Bekle. Yat oraya. Al. Solumda vardı.
Hı hı.
Adamların sanki biraz topuk.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bende beş kill var ha.
İki de bende var.
Oh.
Sizde kaç vardı o?
Bende, bende yok çünkü silahsız kaldım.
Ben de dört. Ben de D B S'le adamın bulduğu M dördü aldım valla. Doğru.
Baran, Peyman, Nihat, ee, Ulus, Kendi. Teşekkür ederim.
Önümüzde geliyor.
Niye durduk?
Kardeş.
Bilmiyorum.
Kanka ne olur ne olmaz arkadaşlar buradadır diye durdum.
<laughs>
Aha.
Aha ileride evde atıyor buraya.
Arkaya.
Ee, görünmüyor.
Can karda ne var?
üç yedi, üç yedi.
Hiçbir şey yok.
Gel basalım.
Kaç skop?
Gel basalım.
Hiçbir şey yok.
Vallahi geldim.
At Ali.
Lan silah.
Çok kalabalıklar, kalabalıklar.
Tutmamız lazım basacaksınız artık.
Manyak mı lan onlar?
Arkamda araba.
Araba geldi arkaya. Şurada şurada araba.
Watch out!
Tamam.
Bot var orada herhalde benim.
Geliyor, eve oynadı, eve oynadı.
Neredeler?
Burada burada.
Watch out!
Şurada şurada.
Tamam.
Bekle bomba atacağım.
<sighs>
Bom. Nasıl düşme? Bir canı var. Bir canı var balkonda, bir canı var.
Ev oynuyor mu?
Yanacak galiba o. Bir canı var.
Nereye atmış?
Ee.
Aga ben şunu kaldırdım. Binin gidelim hadi.
Oğlum şu Scarlet'i alsam mı ya? A K'de uzağa atamıyorsun ya. Şuradaki evde adam,
Adamlar var sol ayak.
Gel kanka.
adam var.
Bekle döneceğim. Benzin bitti, benzin bitti, benzin bitti.
Oy. Aa!
Neredesin?
Kulda yoktur inşallah. Ben bir kastır alayım mı drop'tan?
Sesim yok.
Hepsi bir çünkü.
Ben, ben, ben sıkıntı yok.
Sen bilirsin. Ben hepsinin bir olduğunu düşünmüyorum bir arada.
Alayım. Yok, yelekle şey. Adam önümdeki yere yattı.
Sola.
Yan evdeki düştü.
Tamam.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Soldaki var, sol binadaki var. Mami oraya bak.
Sağ oynayalım almışken.
Can basıyorum. Bir tek can basıyorum. Kitleyim.
Tamam.
Bence sağ oynayalım. Go.
Bence
Şurada, şurada, şurada.
orayı düşürdük çünkü.
Zeminde mi?
Arabanın dibi, arabanın dibi. Giriyor, giriyor. Arabanın dibi.
Tavalı onu lan, tavalı onu lan.
Yukarıda düştü, şura kaldı o zaman. Şura kaldı.
Kit basıyorum içeride.
Tamam.
Yok, sağında, sağında. Şurada.
İçinde, buradan içinde. Öldüler.
Eline sağlık.
Tamam.
on yedi kişi var.
Sıkıcı kanka, şu ana kapanması lazım abi oynam. Araba geldi.
Araba geldi.
Araba geldi.
Biz araba. Oğuz gel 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 şuraya.
O çocuğun canı sıfır. Tava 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 tava.
Geldim. Geldim.
Tava tava kanka tava. O çocuğun canı sıfır.
Tamam.
Aynen. O iki kişiler lan. Yo tek.
Yani tek kişi değil ya galiba. Havayı çektim bak giriyor.
Alt kattan geliyor sana.
Tava tava dedin değil mi? Aynen. Al sana tava tava.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Kurşun yedim sol yanımdan.
Yo.
Yaralandın mı Encan?
Do.
Yaralandın. Efendim.
Yok abim bir şey. Yani yüzde yüz kullanıyor sesini yine de sen bilirsin.
Neyin sesin abi?
Yok bir şey.
Kulaklarımız acıyor diyor.
Adam benim yanımda, ben birini vurmuşum silahla, öbürünü vurmaya çalışıyorum. Adam benim yanımda tavayla hala yukarı koşmaya çalışıyor.
Allah Allah.
Ben düşmüşüm yerde, adam beni öldürmeye çalışıyor.
Adamlar bu kadar ya.
Öldürüyor, bizim kaptan hala tavayla gidiyor, ondan sonra ateş etmedi kaptan orada yani.
Yakından geçiyor. Değil mi?
İyi. Geliyorum lan, geliyorum.
Bu sezon bizim işimiz çok zor. Yemin ediyorum bak. Bizim bu sezon işimiz çok zor rank kasmada. Adam bizi yerde bitiriyor. Bizim kaptan hala şey böyle ateş etmiyor.
Allah Allah, Allah Allah. Adam ölsün, kaptan oynayamadı.
Kanka yani haklı adamlar bence orada.
Ne alaka?
Ben
Tava dedin diyor, arkandan geliyorum.
Oğlum adam beni yerde bitiriyor. Adam beni yerde bitiriyor, sen tavayla kovalıyorsun hala adamı.
Arkandan koş. Tava diyen sendin.
Oğlum manyak mısın? Bir kişi diye dedik sana. Ben tava mı çektim o adamı, gördün mü sen? Ben silahla daldım oraya.
Hakkım yeniyor, ben o kadar söylüyorum.
Ne dedin?
Hakkım yeniyor dedim, ben o kadar söylüyorum. Chat hakkımı yiyor.
Ha, okey.
Kafasına göre diyor. Tava diye söyledi. Tava diye koştum ben de.
Kaptana bir mermi de siz attınız be chat be.
Aga be.
Haksızken susma. Asla susmam haklıyken. Kombin olsun diye değil mi? Kırmızı kırmızı.
Bu sezon biz bok şeye kasarız.
Aa, ne oldu?
Oğlum nerede bu adamlar ya?
Öldüm. Bu sezon biz bok kasarız şeye.
Rozhok Tepe Mozok Tepe.
Neydi onun adı? Avrupa ilk ona, ilk beşe, ilk bire. Hayatta inanmıyorum şu takımla. Ciddiyim bak. Bu sezon ilk defa inanmıyorum bak. Diğer sezonlar hep güveniyordum. Şu an bütün bak bu sabahtır oynuyoruz. Gerçekten ilk defa inanmıyorum ama. Neden bilmiyorum ama. Sebebi yok.
Biraz da iyi olmaz.
Benimle alakası yok ki.
Ben ne yok bilmiyorum, nasıl öldüm bilmiyorum ki, anlamadım.
Ha, ölmekle alakası yok ki. Herkes bana on laf söylerse bu olmuyor zaten.
Oldu.
Oynanmıyor zaten oyun.
Allah Allah. Muhabbetlere gel ya.
Arkada.
Diğeri de.
Şöyle bir.
Bunlar sesi. Boş yapıyorlar. Bak nasıl öldüğümü göstereyim mi sana? Bak. Ben önce diyorum ki tava diyorum. Önemli değil o ölmesi de. Ben bak ben önce diyorum ki tavayla şey yapalım diyorum. Birlikte aç. Nerede şey diyor.
Bunu biraz açayım.
Basıyordur. Birlikte aç.
Bunu biraz açayım.
Bak. Hiçbir şey yok.
Oo.
Ben burada diyorum ki tava diyorum, tamam mı?
Vücudunun şu an kapanması.
Bak. Bak tavayı burada fırlatıyorum adama. Sonra iki kişilermiş diye bak dalıyorum. Birini öldürüyorum. Dalıyorum. Öbürünü silahla vurmaya çalışıyorum. Düşüyorum. İyi izle bak.
Kimse yok ki.
Kaptana bak. Gördün mü? Bak.
Kurşun yedim sol yanımdan.
Dohta böyle söylüyor. Şarkı söylüyor falan.
Yaralandın mı?
Bak. Bak burada atıyorum ben.
Anladım anladım yani.
Normalde dalıyorum iki kişiler diye. Bak silahla dalıyorum. Hiçbir şey yok. Daha sonra dalıyorum. Bak. Geri düşüyorum. Bak kaptan geliyor yenice. Silah var elinde, sonra silah çekiyor. Beni bitiriyor adam yerde. Bırak dal işte silahla.
Evet, anladım anladım.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Kurşun yedim sol yanımdan.
Olay bu yani. Ya önemli değil. Puan muan kasmıyor zaten de.
Yaralandın mı Encan?
Neredesin oğlum sen ya?
Ya işte.
Ha?
Yok bir şey oğlum ya.
Amigo ikimiz eksiyiz dayı.
E?
Adamı öldürmüşler öldürmüşler baksana.
Yanındaki adamlar ne işe yarıyor?
Kanka ben One Man Squad kasacağım ya. En azından As altıya kadar One Man Squad kasam ya.
Ne oğlum bekle. Belki kulaklık bu oğlum da döneriz beraber. Önce kulaklık çözmem lazım. Sen niye sinirlendin?
Ya bir sinirlenmedim lan, sadece hani şey oluyor biraz gereksiz yani.
Watch out!
Niye ben mesela şöyle bir şey. Niye ben rank kasıyorum diyorum. Şu an düşünüyorum, sorguluyorum kendime. Zaten ben geçen ay hiç kas, rank kasmamama rağmen yüz K popülerliğim vardı full time.
Watch out!
Şimdi rank kasacağız, sinir stres küpü olacağım ben. Çünkü yani ciddiyet olmuyor kanka. İlk dört beş maç zaten görmedim mesela.
Yok oğlum.
İlk beş maç hep iki kişi oynadık.
Watch out!
Yani takım da bayağıdır oyun oynamıyor. Ben bir buçuk aydır oyun oynamıyorum.
Bok oturur.
Sen bir haftadır kaç gündür oynamıyorsun?
Ben seninle alakalı değil ki.
Belki zamanla olacak.
Ya benim bir amacım var. Amacım olmasa sinirlenmem, anladın mı? Amaçsız oynasam sinirlenmem. Ben de ay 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 yaparım ama amacın olduğu zaman olmuyor öyle.
Ama amaç oynayınca zaten eğlenceli. Bir şey uğruna savaşıyor.
Bir şey uğra yap uğrattığımız zaman ya sezon başladığı zaman nasıl olacak bilmiyorum.
Zor, gerçekten zor. Biraz altı duyuyorlar mı bunlar beni?
Kimse duymuyor. Kim duyuyor mu? İzleyici duyuyor sadece. Bunları kapattım, onlarla mı uğraşacağım ya?
Aç bakayım. Şş, adam gibi oynayın lan oyunu.
Alo.
Ne diyorsun lan?
Ne dedi lan?
Basabilir miyiz? M iki yüz kırk dokuz var bende.
Değil
Uzaktan oynayalım, bir kaskını zırhını parçalayayım, ondan sonra girebiliriz yani.
Benim uzaktan atacak silahım bir tek dört x M dördüm var ona göre.
Bende hiç, bende M iki yüz kırk dokuz var. Biraz yakınlaşsak bari.
Yayınımı ne zaman kapatıyorsun?
Bassak basarız arabayla oraya kapat.
Allah o kadar sinirliyim ki büyük ihtimalle var ya.
Oğuz biz
Saat.
Bu maçtan sonra kapatırım belki bile. Bana hiç belli olmaz.
İ-, iki body bir headshot'ı var. Üç kaskı var.
Bana belli olmaz kanka, ciddiyim ben bu arada.
İfadesi var.
Ya yok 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 oğlum en azından abi koşuyorsun.
İki saat oldu.
Ya onu şey yap ya.
Hı hı.
Hele bas şimdi, bas bas.
Gel.
Basalım ya, böyle durmayalım.
Oğuz gel.
Bas şimdi çabuk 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 çabuk.
Zaten.
Kim üzüyor oğlum seni?
Direkt kafa atıyorum ya.
Kuzen sen zaten
Bence at.
Kim üzüyor?
Gel yanıma.
<laughs> Bak aşağı indim şimdi biraz önce. Turuncu yoktum böyle giyip de gelmiş bilerek.
Headshot'ı var.
Şu an var ya seni hiç ciddiye alamıyorum ya.
Kanka beni ciddiye zaten alıyorsan hata ediyorsun.
Bombala bombala.
Kanka kim üzüyor seni?
Ya kuzen bir şey soracağım. Şu P U B G'yi öğren de.
O bombaya ölecek.
Vallahi ya. Şunlardan kurtulalım ya.
Bak ad- adam vurman önemli değil ha. Eğlendirsen yeter.
Vallahi diyorum ya.
Kanka ben P U B G'yi
Tek mi kaldı? Oha
Ben senin
biliyorum zaten.
Gazi iki kişi.
yerine adam vururum.
Tamam abi.
Bitti galiba. Helal.
Anlaştık mı?
Yanıyorum.
Ben varım.
Ama turuncu kıyafet.
Lan ne oluyor?
Kanka kıyafetimiz görünüyor mu?
Oğlum bir yerde çatışıyorlar, hadi gidelim.
Görünüyor ya.
Bunlar bir yerde çatışıyor.
Lan nasıl bir yakışıklılık ya.
Ayağa kalk da gel görsünler.
Solda da.
Ne tepki vereceğim ben kanka?
Ben tepki vermeyeceğim.
Yok mu sniper?
Niye vereyim? Ben seni her gün görüyorum böyle pembe kıyafetli,
Yok. Neyse salla.
Kendim
Çok yakışıklısın
turuncu kıyafetli.
bir arabada buz falan basarım.
birader sen.
Baştan aşağı turuncu.
Turuncu. Gel yakınıma ya.
Yok mu seni maskot yapmamız Antalya'ya portakal olarak?
Solumuzda adam ayak sesi mi var?
Portakal.
Turunçgilimiz meşhur zaten.
Spor.
Değil mi işte ondan dedim. Espriyi anlayamamışsın.
Bizim sen de o zamanlar yapalım.
Selam chat.
Ne yapayım? Ekşi ama.
Aleykümselam.
<laughs>
Altımızdaki evde de büyük ihtimal.